Merhabalar efendim. Sözlerime Rahman ve Rahim olan Allah-u Teala'nın yüce ismiyle başlıyorum. İhsan mertebesi Cibril hadisinin 3. konusudur. Hepinizin bildiği üzere. İhsan mertebesine işaret eden bazı ayet-i kerimeleri kısaca burada zikretmek istiyorum. Bakara suresinin 186. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Estaizu billah bismillah ve izâ sâleke ibâdî anni fe inni qaribun ucibu daveted dâ'a izâ da'an buyuruyor. Yani kullarım sana beni sorduklarında de ki ben onlara yakınım. Bana dua ettiklerinde onların duasına karşılık veririm. Dualarını karşılıksız bırakmam. Bir şekilde dualarına karşılık verilir buyruluyor. Kul ile Rabbi arasında hiçbir mani, hiçbir engel yoktur. Ayet-i kerimede geçtiği üzere Rabbi kuluna yakındır. Kul daima bunu bilerek Allah'a dua etmeli, Allah'a iltica etmeli, Allah'a yönelmelidir. Yine kulun Allah'a yakınlığına işaret eden bir başka ayet-i kerime Mücadele Suresi 7. ayet-i kerime. Orada Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. O Allah üç kişi gizlice konuşsa dördüncüsü mutlaka mutlaka odur. Bundan beş kişi gizlice konuşsa altıncısı mutlaka odur. Bundan daha az ya da daha çok olsalar ve nerede olursa olsunlar. Evet. Demek ki Cenab-ı Allah ister açık ve aleni toplantılarda ister de gizlice yapılan, saklıca yapılan toplantılarda kullarının yanındadır. Onların söylediklerini de fısıldadıklarını da bilir. Bir başka ayet-i kerime Estaizu billah bismillah ve lekad halaknal insane ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsuh ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid buyruluyor. İnsanı biz yarattık. Başkası değil. Nefsinin ona neler fısıldadığını biliriz. Biz ona sinir uçlarından daha yakınız buyuruyor. Şüphesiz ki insanın kalbinden bir şey geçmeye görsün. O Hak Teala tarafından bilinir. Öyle ki sinir uçları, yani insanın kalbinden geçenlerin uzuvlarına gitmesine sebep olan sinirler, damarlar Allah'ın emriyle hareket eder. Daha damarlar hareket etmeden Cenab-ı Allah kulun kalbinden geçene vakıf olur, bilir. Öyleyse kul Kalbine sahip olacak. Kalbinden geçene de sahip olacak. Zira bir başka ayeti kerimede Estaizu billah, bismillah, İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ buyruluyor. Göz, kulak, kalp yani gönül, bunlar söylediklerinden, gönüllerinden geçenlerden insanlar sorumludur buyruluyor. Gönlünde olandan haberdar olduğunu bilerek yaşarsa çok daha kontrollü, çok daha dengeli bir insan olacaktır. Allah eline, diline, kalbine, gönlüne sahip olan kullarından eylesin. Hoşça kalın efendim.